Yani yarın bir gün siz de eğer dini anlatacaksanız, yani sizin yanınıza gelen zengin, fakir, kim olduğu hiçbir önemi yok. Çünkü Allah Azze ve Celle neye bakıyor? Hani hadis-i şerifte okuduk ya. İnna Allah la yanzuru ila suvarikum. Allah sizin dışınıza, sizin yüzünüze, gençliğinize, yaşlılığınıza, efendim yakışıklılığınıza bakmaz. Ve la ila emvalikum. Ve sizin mallarınıza da bakmaz. Hani sen o zengindi diye ona dini anlattın ya. Güzel güzel anlattın ya, bir fakir geldi ya bir dur hele ya şununla konuşun bak bu adam eğer işte bizim derneğimize gelirse, bizim cemaatimize gelirse bize çok faydası dokunacak. Hayır, öyle düşünme. Bir mazlum kardeşinin gönlünü al, Allah seni zaten ihya edecek. Bakın, bir mazlum kardeşinin gönlünü al, Allah zaten seni ihya edecek. Peygambere bu uyarı geliyor. Lütfen biz de bunlara azami derecede riayet edelim. Bir insana dini anlatırken, bir insana Allah Azimuşşan'ı anlatırken, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatırken bunlara çok dikkat edelim. Amma men ca'eke yes'a. Halbuki sana o koşup gelen, Abdullah İbni Ümmü Mektum için buyuruyor Allah Azze ve Celle. O sana koşarak gelen, yani ona yönelmen lazım. Ona dini anlat. Çünkü o temizlenmeyi istiyor. O temizlenmeyi murad ediyor. Ama emmâ men istagna, o kendini müstahni olarak görenler, ben onlara bakmıyorum. Onlar kendilerini bir şey mi zannediyorlar? Hiç. Biz onların tarafına bile bakmıyoruz. Elhamdülillah İslam'ın en güzel taraflarından bir tanesi de budur. Bilal radıyallahu anh bir gün mescitte oynarken Peygamber aleyhisselam mescide giriyor. Ne oluyor diyor ya Bilal, nedir seni bu kadar sevindiren şey? Düşündüm de ya Resulallah. Elhamdülillah ki hidayet Allah'ın elinde. Yoksa sen bizi hatırlamayacaktın ki. Yani biz ki Mekke'nin köleleri, Mekke'nin dışlanmışları, kendisiyle bırak efendim istişare yapılmayı, kendisi, kendileriyle konuşmayı dahi zül görülen insanlar, bizler, Allah bize imanını nasip etti. Ama efendi dedi, kendilerine efendi diyen, bizim daha önceki sahiplerimiz olan Ümmü Halef gibilerine Allah hidayet nasip etmedi. Elhamdülillah ben çok sevinçliyim ki hidayet Allah'ın elinde. Peygamber Efendimiz'e hitaben Allah Azze ve Celle öyle buyuruyor. وَمَا عَلَيْكَ اِلَّا الْبَلَاغ وَعَلَيْكَ الْبَلَاغ وَعَلَيْنَا الْحِسَاب. Sana düşen tebliğ etmektir. Anlatmaktır. Bize düşense hidayet etmektir. مَنْ يَهْدِ اللّٰهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ. Allah birine hidayet edecekse kesinlikle ona sapkınlık yoktur. Kimse onu saptıramaz. Eğer Allah birine hidayet edecekse hiç kimse onu saptıramaz. وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ. Saptırdığını da kimse hidayet ettiremez. Peygamber aleyhissalatü vesselam eğer istediği gibi birine hidayet ettirseydi amcasına hidayet ederdi. Edemedi değil mi? O yüzden bazen gelip soruyorlar, hocam diyorlar ya biz Müslüman beldede doğduk. Müslüman bir ailenin çocuğuyuz. Biz peki işte Almanya'da doğan yahut da işte İsviçre'de doğan yahut da İzlanda'da doğan bir Yahudiden, Hristiyandan daha şanslı olmuyor muyuz? Hayır, böyle bir şansımız yok. Niye hocam, bu bir ekstra değil mi? Kıymetli Müslümanlar, böyle bir soru aklınıza gelir, geldiği anda tek düşüneceğiniz şey ne olsun biliyor musunuz? Nuh Aleyhisselam'ın ailesi aklınıza gelsin.
Eğer coğrafi bir şey olsaydı, İslam'a girmek coğrafya ile alakalı bir şey olsaydı, aile ile alakalı bir şey olsaydı, peygamberin oğlu hanımı iman ederdi. Demek ki bu nasip işidir. Demek ki bu kişinin efendim istemesi, murad etmesi ve Allah'ın da halk etmesidir. Biz murad ederiz, isteriz, Allah da halk eder. Allah dilemedikçe hiçbir şey olmaz. Ama biz bir şey efendim bizim hanemize sevap veya günah yazılacağı esnada önce biz onu murad ederiz. Biz kendi irademizle, cüz'i irademizle biz onu murad ederiz. Sonra Allah Azze ve Celle külli iradesiyle isterse onu halk eder, istemezse halk etmez. Niye? Çünkü siz her istediğinizi yapabiliyor musunuz? Hayır. Günah da olsa, sevap da olsa her istediğinizi yapamazsınız. Ancak Allah külli iradeyle onu halk ederse o zaman e, mümkün olur. Yoksa aksi takdirde misal diyelim bir insan bir sadaka vermek istese, cebine parasını koysa ve gitse, dese ki ben bu parayı falanca kişiye sadaka olarak vereceğim. Gitti ve yolda öldü. Cebinde parayı buldular ama ne niyetle ne niyette kullanacağını bilmiyordu. Allah Azze ve Celle o kişiye aynı o sevabı veriyor ama sadaka verme işini halk etmedi. Bak hayır olmasına rağmen sadaka verme işini halk etmedi, yaratmadı yani. Aynı şekilde aman sevap yazıldı mı hanesine? Sevap yazılır. İnnemel a'malu bin niyyat. Kişinin ameli niyetine göredir. Niyeti halis olduğu için o kişiye sevap verilir. Allah biz bir şey murad ettiğimiz zaman da Allah Azze ve Celle onu murad ederse halk eder, etmezse halk etmez. Ama ona rağmen amellerimiz, niyetlerimizden dolayı biz amelimize, amelimizden sevabımızı yahut da günahımızı kazanırız. Allah Azze ve Celle her daim sevap işlemeyi ve niyet etmeyi ve sevap işleyenlerden eylesin bizleri inşallah. Ve emmâ men câeke yes'a. Sana koşarak gelenler var ya. Ve huve yahşa. Ve o korkuyor. Rabbinden korkuyor. Kıyametten korkuyor. Mahşerden korkuyor. O korkan fente anhu teleha. Sen ondan yüz çeviriyorsun. Yani sen sana koşarak gelip Allah'tan korkandan yüz çeviriyorsun. Kendini mustagni görene ise yöneliyorsun. Bunu yapma. Bunu yapma diyor Peygamber Efendimiz'e Allah Azze ve Celle. Kella. Kella. Peygamber Aleyhisselam'a Kur'an-ı Kerim'de iki yerde bu kella lafzı kullanılmış. Kella yani normalde la olumsuzluk eki ya. Kella biraz daha böyle sert bir şekilde. Hayır. Hayır bunu yapma diyor. Allah Azze ve Celle Peygamber Aleyhisselam'a bunun çok yanlış bir şey olduğunu, sakın böyle bir şey yapma diyerek Peygamber Efendimiz'i uyarıyor. uyarıyor. Kella inneha tezkira. Muhakkak ki o Kur'an-ı Azimuşan, o Kur'an ayetleri bir uyarıdır, bir tezkiyedir. Kişi femen şa'e zekara. İsteyen de kendisini onunla temizler.
İsteyen de efendim yüz çevirir. Hani Necip Fazıl'ın üstadın buyurduğu gibi kişi dilediği yerde yanar. Ya dünyada ya ahirette. Biz dünyayı yakmaya razıyız değil mi? Yani Allah Azze ve Celle iman eden insanlar bir takım zorluklara göğüs gerecek. Yani Allah demek, Allah demek bolluk içerisinde yaşamak demek değildir. Allah dedim diye en iyi şeyler bana nasip olacak dünyada demek değildir. Ama ahirette bunun mükafatını alacağız. Dileyen bu dünyada yanar, dileyen öteki dünyada. Allah Azze ve Celle öteki tarafta yanmaktan bizi muhafaza eylesin. Fi suhufin mükerreme. Çok keremli sahifelerde bu yazılıdır Kur'an-ı Azimuşşan. Merfuatin mutahhara. Yüceltilmiştir ve tertemiz kılınmıştır. Bi eydi sefara. O meleklerin elleriyle korunmuş, mellerin, meleklerin elleriyle yazılmış. Kiramin barara. O melekler de çok keremli ve itaatkar olanlardır. Allah Azze ve Celle bizi de itaatkar kulların zümresine ilhak eylesin.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.